Merhabalar, ben Jucifer. Bugün Minecraft'ta sınama anahtarı farmı yapacağım. Bu farm sayesinde sınırsız ve kolay bir şekilde sınama anahtarı ve uğursuz sınama anahtarı elde edebiliyorsunuz. Bu farm Java sürümünde çekilmiştir. Bu farmın çalışma şekli ise bulduğumuz spawnerlar mobları spamlamaya başlıyor. Spamlanan moblar magma bloklarının üzerine düşüyor ve yanarak ölüyor. Spawner'ın çıkardığı bütün moblar öldükten sonra spawner bize anahtar veriyor. Bu anahtarların çıkma olasılığı ise normal bir şekilde aktifleştirilirse %50 şansla sınama anahtarı, kötü kehanet iksiri ile aktifleştirilirse %30 şansla uğursuz sınama anahtarı çıkıyor. Bu anahtarları kullanarak kasalardan elde ettiğimiz eşyalar ise sınama anahtarlarından bu şekilde, uğursuz sınama anahtarlarından ise bu şekilde eşyalar elde edebiliyorsunuz. Bu farm için bize gerekli itemler ise bu şekilde. İtemleri hazırladıysanız başlayalım. İlk başta bu farmı yapabilmek için bir tane Trial Chambers yani deneme odalarını bulmanız lazım. Trial Chambers'ı bulduktan sonra Trial Chambers'ın içindeki spawnerların yanına geliyorsunuz. Bunlar sizde birer birer de olabilir. Benim bulduğum gibi 3 tanesi aynı yerde de olabilir. Ben size 3 farklı anahtar farmını da göstereceğim. Benim gibi siz de 3 tane spawner'ı yan yana bulduysanız ilk başta bu spawner'ların aşağısındaki 2 bloğu kıracaksınız şu şekilde. Bunu da kırdım. Son olarak bunun yanına geliyorum ve bunun altındaki 2 bloğu da kırıyorum. Burası bizim depolama yerimiz olacak. Onun için de elime bir tane huni, bir tane hunili vagon ve bir tane de ray alıyorum. İlk başta buradaki bloğa bakacak şekilde bir tane huni yerleştiriyorum. Bu huninin üzerine bir tane ray, rayın üzerine de hunili vagon yerleştiriyoruz. Bu yaptığımın aynısını diğer iki tane spawner'a da yapacağız. İlk başta huni yerleştiriyorum. Huninin üzerine ray, rayın üzerine de hunili vagon. Son olarak buraya geliyoruz. Huni, ray ve hunili vagon olacak şekilde burayı da ayarlıyorum. Depolamayı ayarladıktan sonra spawnerların etrafındaki blokları kırmanız lazım. Spawnerların etrafındaki blokları kırdıktan sonra buraya 6'ya 6'lık bir magma blok alan yapacağız.
6'ya 6'lık magma blok alanı ayarladıktan sonra buradaki yerleştirdiğimiz magma bloklarının üzerini çakmakla yakacağız. Bu şekilde bütün magma bloklarının üzerini çakmakla yakıyorum. İsterseniz buraya magma blok yerine nether taşı da kullanabilirsiniz. Ben daha hızlı ölmeleri için magma blok kullanıyorum. Buradaki bütün magma blokları yaktıktan sonra da buradaki spamların üzerinde mob spamlanmaması için buralara birer tane blok yerleştiriyorum. Artık buranın üstünde moblar spamlanmayacaktır. Bu blokları da yerleştirdikten sonra buradaki yaptığımız alanın etrafını 2 blok yüksekliğinde bu şekilde kapatmamız lazım. Yaptığımız alanın etrafını gördüğünüz gibi 2 blok yüksekliğinde kapattım. Bunu yapmamızın sebebi içeride spamlanan mobların dışarı çıkmaması için. Artık burada spamlanan moblar yanarak ölecek. Ben buranın etrafını bakır ızgarayla kapattım. Siz bunu isterseniz camla da kapatabilirsiniz. Bu üçlü spawner'ın olduğu yerdeki farm bitti. İkinci olarak bir tane bulduğunuz spawner'a nasıl yapacağınızı göstereceğim. Onu da aynı şekilde altındaki iki bloğu kırıyorsunuz. Buradaki bloğa bakacak şekilde bir tane huni, huninin üzerine ray, rayın üzerine ise hunili vagon. Burası bütün spawnerlarda aynı oluyor. Burayı ayarladıktan sonra da buranın etrafını bu sefer 5'e 5 olacak şekilde kazacağız. 5'e 5'lik alanı kazdıktan sonra burada yaptığımız gibi tamamen magma bloklarıyla kapatacağız ve üstünü çakmakla yakacağız. 5'e 5'lik alanı tamamen magma bloklarıyla kapatıp üstünü çakmakla yaktım. Daha sonra buradaki spawner'ın üstüne 2 blok yerleştirip altındakini kırıyoruz ve burada moblar spamlanamıyor. Buraya aldıktan sonra burada yaptığımız gibi etrafını 2 blok yüksekliğinde kapatmamız lazım. Şu şekilde burayı tamamen 2 blok yüksekliğinde kapatıyorum. Dediğim gibi burayı siz camla kapatabilirsiniz. Buradaki spawnerları da tamamladık. Bunu birer tane bulduğunuz spawnerların hepsine yapabilirsiniz. Buradaki iki sistemi bitirdikten sonra sandıkları nereye bağlayacağız? Şu şekilde buraya geliyorum ve buranın aşağısındaki blokları kırıyorum ve gördüğünüz gibi huniler burada. Buraya birer tane geniş sandık yerleştirirseniz gelen itemler buradaki sandıkların içine depolanacaktır.
Ama buradaki blokları da kırmanız lazım. Yoksa bu sandıkları açamayabilirsiniz. Son olarak buradaki sandığın olduğu yerdeki bloğu da kırıyoruz. Ve gördüğünüz gibi buradaki sandıklar artık açılıyor. Diğerine ise aynı şekilde buradan aşağı doğru iniyoruz. Buradaki bloğu kırıyoruz ve buraya da bir tane geniş sandık yerleştirip üstündeki bloğu kırıyoruz. Üçüncü ve son olarak benim bulduğum gibi iki tane spawner'ı yan yana bulursanız onu da nasıl yapacağınızı göstereceğim. Bunları da diğer farmlarda yaptığımız gibi altındaki iki bloğu kırıyoruz. Şekilde buraya da geçiyorum. Bunun altındaki bloğu da kırıyorum. Daha sonra buraya bir tane destek bloğu yerleştirerek buraya huni yerleştireceğiz. Şu şekilde huni de yerleştirelim. Buraya destek bloğunu yerleştirdim. Buraya bir huni yerleştiriyorum. Huninin üzerine ray, rayın üzerine ise hunili vagon. Bu altındaki destek bloğunu kırıp buraya bir tane geniş sandık yerleştireceğiz. Şu şekilde geniş sandığı da yerleştirdim. Bu spamları aldıktan sonra diğer spamlara geliyoruz. Bunu da aynı şekilde buraya bir tane huni, huninin üzerine ray, rayın üzerine hunili vagon yerleştiriyoruz. Ve yerleştirdiğimiz huniye de bir tane geniş sandık yerleştireceğiz. Şu şekilde burayı kazıyorum ve buraya bir tane geniş sandık yerleştiriyorum. Artık spawner'dan gelen itemler buradaki sandıklara depolanacak. Depolamayı aldıktan sonra yukarı tekrardan çıkıyoruz. Tekli spawner'da yaptığımız gibi bunun etrafına da 5'e 5'lik magma blok alanı yapacağız. Ve ikisini buradaki ortadaki kısımdan birleştireceğiz. Spawner'ların etrafındaki 5'e 5'lik alanı kırıp buraya magma bloklarını yerleştirdim. Ve üzerini çakmakla yaktım. Bu ortadaki kısmı da birleştirip burayı da çakmakla yaktım. Burayı ayarladıktan sonra buradaki yerleştirdiğimiz magma bloklarının oradaki spawnerların üstüne bir tane blok yerleştireceğiz. Şu şekilde şuradan bir blok alayım. Buraya iki tane blok yerleştiriyoruz ve aşağısındakini kırıyoruz. Aynı şekilde buna da iki blok yerleştirip aşağısındakini kırıyoruz. Burayı ayarladıktan sonra da buranın etrafını tamamen kapatabiliriz. 2 blok yüksekliğinde ben burayı kapatıp geliyorum.
3 sistemi de bitirdik. Artık tek yapmamız gereken bu farmların yanında AFK kalmak. İlk başta yaptığımız iki sistemin yanına geldim. Game mode'dan çıktığımızda buradaki spawnerlar çalışmaya başlayacak ve mobları spamlamaya başlayacak. Moblar spamlanıp öldükten sonra da itemleri buradaki sandığa gelecek. Ben videodan önce iki kere sistemi test ettim. İkisinde de moblar dışarıda spamlanıyordu. O sorunu da buradaki yerleştirdiğimiz blokların oraya tuzak kapısı yerleştirerek bu sorunu çözdüm. Siz de tuzak kapısı yerleştirerek bu sorunu çözebilirsiniz. Artık dışarıda moblar spamlanmıyor. Hatta videoda söylemeyi unutmuşum. Buradaki içerideki spawnerlarda sizde slime spawner'ı varsa yukarıyı bu şekilde kapatmayı unutmayın. Yoksa slime'lar buradan kaçabiliyor. Şimdi yaptığımız sistemler çalışıyor mu test edelim. Buraya geliyorum ve Game mode'dan çıktığım zaman moblar spamlanmaya başlayacak. Şekilde Game mode'dan çıkıyorum. Buradaki spawner çalıştı. Daha sonra buraya geliyorum. Buradaki 3 spawner'ı da çalıştırıyorum. Ve son olarak buradan aşağı doğru geldiğimizde buradaki yukarıdaki kısımda 2 tane yaptığımız spawner da çalışacak. Yaptığımız 3 sistemde de moblar spamlandı ve eşyaları buradaki sandıklara geldi. Hatta buradaki sandığa baktığımızda bir tane trial key burada var. Buradaki sandığa baktığımızda 2 tane var. Aynı şekilde bu sandığa baktığımızda 3 tane var. Ve buradaki sandığa baktığımızda da aynı şekilde 3 tane var. Diğer iki spawner'ın olduğu yere geldiğimizde de buradaki sandıklara baktığımızda burada bir tane trial key, burada da aynı şekilde bir tane trial key var. Sistemimiz iyi bir şekilde çalışıyor. Bu sistemde spawnerlar yarım saatte bir aktifleşiyor. O yüzden yarım saat boyunca burada moblar spamlanmayacak. Ama siz buradaki spawnerların yanında kötü kehanet iksiri içerseniz buradaki spawnerlar tekrardan aktifleşecek. Şu şekilde elime bir tane kötü kehanet iksiri alıyorum. Aynı şekilde game mode'dan çıkalım ve bu kötü kehanet iksirini içtiğimizde buradaki spawnerlar tekrardan aktifleşecek. Gördüğünüz gibi aktifleşiyor.
Kötü kehanet iksiri ile de yaptığımız sistemleri aktifleştirdim ve sandıklara baktığımızda burada gördüğünüz gibi bu sefer Ominous Trial Key, yani kötü kehanet iksirli Trial Key geldi. Aynı şekilde diğer sandıklara da bakalım. Buraya biftek gelmiş. Buradaki sandığa baktığımızda aynı şekilde biftek ve son sandığa baktığımızda burada da Trial Key gelmiş Ominous. Diğer iki spawner olan yere geldiğimizde ise orada da bakalım ne kadar eşya elde etmişiz. Şekilde şuradan aşağı doğru iniyorum. Bu sandığı açtığımızda burada altın havuç, diğerinde ise 3 tane pişmiş patates elde etmişiz. Buradaki spawnerların içinde anahtar çıkma olasılığı normal bir şekilde spawner'ı aktifleştirdiğinizde %50 şansla Trial Key elde ediyorsunuz. Ama kötü kehanet iksiri ile aktifleştirirseniz %30 ihtimalle kötü kehanet iksirli Trial Key elde ediyorsunuz. Siz bulduğunuz Trial Chambers'daki bütün spawnerlara yaptığımız sistemleri yapıp buraya raylı sistem yaparsanız hızlı bir şekilde bütün hepsini aktifleştirip daha fazla anahtar elde edebilirsiniz. Peki bu anahtarlar ne işe yarıyor? Trial Chambers'ın içindeki bulduğunuz kasalardan bu anahtarları kullanarak eşya elde edebiliyorsunuz. Videonun başlangıcında da hangi anahtarla hangi itemleri elde ettiğinizi göstermiş olmam lazım. Şekilde buradaki kasanın yanına geldiğimizde bu kasayı sadece elimizdeki Ominous Trial Key ile açabiliyoruz. Buna sağ tıklıyorum ve bize eşyalar veriyor. Burada düşük bir ihtimalle Mace'in yapım eşyasını bulabiliyorsunuz. Ama bu sandıkları bir kere açtığınızda tekrar açamıyorsunuz. O yüzden tekrardan başka bir Trial Chambers bulmanız lazım. Bir de bu normal Trial Key'i açabileceğimiz sandık bulalım. Aynı şekilde Trial Key ile açacağımız kasayı buldum. Buna da sağ tıklıyorum. Ve bu sandıkta bize eşyalar veriyor. Ve diğerinde de olduğu gibi bu sandığı tekrardan kullanamıyoruz. Yaptığımız 3 sistemde çok iyi çalışıyor. Şansınıza göre daha fazla anahtar da elde edebilirsiniz. Dediğim gibi bulduğunuz Trial Chambers'taki bütün spawnerlara bu yaptığımız sistemleri yapıp raylı sistem yaparsanız daha verimli hale getirebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Eğer istediğiniz bir farm videosu varsa da yorumlarda yazarsanız onları da çekmeye çalışırım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.